Sabah ben işe geldim. Üstümü değiştirdim. Yukarı çıktım, çalışacaktım. Neyse çalışırken bir baktım, arkama döndüm. Bir tanesi camda. Göz göze geldik. Dedim herhalde hastadır falan. Ondan sonra gene arkama döndüm. Bir baktım gene bana baktı. El işareti yaptı. Şu şekil yaptı. Ben şey yapmadım. Fazla bakmadım. Ondan sonra beni aşağı çağırdı. Tehdit etti, aşağı çağırdı. Ben aşağı indim. Ondan sonra abim inşaattan yukarıdan, iskeleden aşağı iniyor. İşte burada bir kavga falan oldu. Ondan sonra duyduk ki adam rahatsızmış abi. Öyle bıraktık yani.
İskeleden aşağı inen kişi kimdi acaba?
O benim abimdi.
Sizi görünce
Yani bizi görünce o aşağıdan, yukarıdan aşağı geldi işte. Ben ondan önce geldim. Ben ikinci kattan kendimi aşağı attım zaten. O sinirden. Öyle bir tartışma falan oldu. Öyle daldı gitti yani. Hepsi bu kadar.
geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Sağ ol.